Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik ikinci derece denklemler test dört ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Haydi başlayalım. X kare eksi yedi x artı üç denkleminin köklerinden birisi x birdir. Buna göre x bir artı üç bölü x bir ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Hemen ne yapalım? Paydamızı eşitleyelim. Şurada bir var. X bir ile paydayı eşitledim. x birin karesi artı üç bölü ne geldi? X bir olarak ifademizi buldum. Şimdi kök x bir ise denklemi ne yapması gerekiyor? Sağlaması gerekiyor. O zaman x birin karesi eksi yedi tane x bir artı üç ifademiz neye eşit oldu? Sıfıra. Eksi yedi x biri sağa aldım. X birin karesi artı üç ne geldi? yedi tane x bir. O zaman şurada x birin karesi artı üç gördüğüm yere yedi tane x biri yazarım. X bir ile oranladığımızda değerimiz neye eşit oldu? yediye eşit oldu. Birinci sorumuzun cevabı nerededir? C şıkkındadır dersiniz. İkinci sorumuza geldim. Ahmet ve Selim'in eşit miktarda bilyesi vardır. Ahmet'in x tane arkadaşı olup Selim'in arkadaşlarının sayısı Ahmet'in arkadaşlarının sayısından beş fazladır. O zaman şöyle diyelim. Ahmet'in x arkadaşı olsun. Selim'in de x artı beş tane arkadaşı olsun. Ahmet her bir arkadaşına üç x artı bir tane bilye verdiğinde kendisine iki tane kalıyor. O zaman x tane arkadaşına üç x artı bir tane bilye versin ve iki tane de kendine kalsın. Bu bilye sayısı. Ve direkt ikinci ifade için Selim her bir arkadaşına yedi tane bilye veriyor. Yani x artı beş tane arkadaşı var. X artı yedi tane bilye veriyor ve kendisine yedi tane kalıyor. Peki ikisinin bilye sayıları neydi birbirine? Eşitti. İfadelerini yaptım, birbirine eşitledim. Toparlıyorum. üç x kare artı x artı iki eşittir. İfadeleri dağıtıyorum tek tek. X ile x'i çarptım x kare. X ile yediyi çarptım yedi x. beş ile x'i çarptım beş x. beş ile yediyi çarptım otuz beş artı ne geldi? yedi ifadesini buldum. Şimdi hepsini, bütün ifadeleri sol tarafta topluyorum. X kareyi aldım. üç x kareden bir x kareyi çıkarttım. iki tane x kare. Şurada on iki x var. Sola aldım. X var. bir x'ten on iki x'i çıkarttım. Eksi on bir x. kırk iki var. Artı iki ile topladım. Eksi kırk ikiyi. Eksi kırk olarak yazdım. Değer kime eşit? sıfıra eşit. Hemen iki x'e x olarak yazdım. Değerimizi aynı zamanda eksi sekiz z şöyle yazsak artı beş olarak yazsak çapraz çarptım. Eksi on bir x'i verdi. O zaman buradan x'imiz x eksi sekiz sıfır ise bir sekizdir. Ve x'imiz nedir? Eksi beş bölü ikidir. İfade olarak x eksi beş bölü iki olmaz. Yani arkadaş sayısından bahsediyoruz. Tam sayı olmalıdır. Dolayısıyla x'i kaç alacağım o zaman? sekiz olarak alacağım.
Direkt burada Ahmet ve Selim'in toplam kaç tane bilyesi vardır diye sorulmuş. Hemen ifadede bir tanesini yerine yazalım. Kimde yazalım? Ahmet'te yazalım. Hemen bakın. X çarpı üç x artı bir artı neyimiz var? ikimiz var. X'i sekiz bulduk. sekiz çarpı üç kere sekiz yirmi dört artı bir artı ne geldi? iki. sekiz kere yirmi beş iki yüz artı ikiden iki yüz iki tane Ahmet'im varsa iki yüz iki tane de kimin vardır? Selim'in vardır. iki yüz iki artı iki yüz ikiden direkt dört yüz dört tane başlangıçta bilye vardır diyorum. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebilirsiniz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. M bir gerçek sayı olmak üzere denkleminin kökleri hem aritmetik hem de geometrik dizi oluşturmaktadır. O zaman aritmetik ortalama ile geometrik ortalama nedir birbirine? Eşittir. Aritmetik ortalamam neydi? İki tane kök için x bir artı x iki bölü iki. Geometrik ortalama neydi? Köklerin direkt çarpımının kareköküydü. Peki buna göre toplam ve çarpım ifadelerini kullanarak sonuca gitmeye çalışalım. Kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Eksi parantezinde b'yi yazdım. iki m artı iki bölü a değerim m artı beş. Bir de bunu ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. Direkt ne olduğu için? Aritmetik ortalama olduğu için. Geometrik ortalamada kökler çarpımı c bölü a, yani c'miz m, a'mız da m artı beş. Bunun neyini aldım? Direkt karekökünü aldım diyorum. Hemen şu ifadeyi eksiyle iki parantezine aldım. M artı bir bölü iki tane ne geldi? M artı beş geldi. Şunları ne yaptım? Götürdüm. Eksilik kaldı. İfade direkt kök içinde m bölü ne eşit oldu? M artı beşe. Her iki tarafın karesini aldım kökten kurtarmak için. Direkt m artı birin karesi eksinin karesi artı bölü m artı beşin neyi karesi? M artı beş çarpı m artı beş yazalım. Sağdan sadeleştireceğim. Kökle kareyi götürdüm. M bölü ne geldi? M artı beş geldi. Bakın şuradan bir tane m artı beşi götürdüm. O zaman ifadeyi sağ tarafta yazıyorum. M artı birin karesi bölü m artı beş eşittir m ise iç dış yaptım. M çarpı m artı beş olarak yazdım. Peki buradan ifade olarak m artı birin karesini alıyorum. M kare artı iki m artı bir. İfadeyi m ile m'i çarptım. M kare artı ne geldi? beş m. M karelerini ne yaptım? Götürdüm. iki m'i sağ tarafa aldım. bir, beş m eksi iki m olarak yazdım. Buradan bir eşittir üç m ise her tarafı üçe böldüm. M'imiz ne geldi? bir bölü üç olarak geldi. Zaten m kaçtır diye soruyor. M değer olarak nedir? bir bölü üçtür dersiniz üçüncü sorumuzda.
Dördüncü sorumuzda denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır? Bakın şimdi şurada şunu gördük mü? x birin karesi eksi üç x bir, x kare eksi üç x. Yani x biri ben sağlatsam sanki şu alttaki ifadeyi bulacağım gibi. x birin karesi eksi üç tane x bir artı bir sıfırsa o zaman biri sağa alırsam x birin karesi eksi üç tane x bir değer olarak eksi bir gelir. Birincisi cepte. İkinci ifadeye geliyorum. Yine x ikinin karesi eksi üç x iki var. Tekrardan denklemde x ikiyi sağlatalım. x ikinin karesi eksi üç tane x iki artı bir sıfırsa o zaman x ikinin karesi eksi üç tane x iki değer olarak o da neye eşit oldu yine? Eksi bire. Peki bu ifadeleri artık denklemde ne yapalım? Yerine yazalım. altı bölü x birin karesi eksi üç x bir eksi birdi. Eksi bir eksi iki artı diyorum. sekiz bölü x ikinin karesi eksi üç x iki eksi birdi. Eksi bir eksi ne geldi? üç. Buradan toparlıyorum. altı bölü eksi üç artı sekiz bölü ne geldi? Eksi dört. altı bölü eksi üç eksi ikidir. sekiz bölü eksi dört eksi ikidir. Eksi iki ile eksi ikiyi topladım. Değerim kime eşittir? Eksi dörde eşittir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz. Beşinci sorumuza geldim. Bir kolye tasarımcısı bir gümüş zincir üzerine aralarında beşer birim boşluk olacak biçimde bir kenar uzunluğu üç birim olan mavi renkli kare boncuklardan iki x artı dört tane monte ediyor. Buna göre diyor bu kolyenin uzunluğu iki x kare artı on dokuz birim olduğuna göre kaç tane mavi boncuk vardır? Bakın şimdi iki x artı dört tane monte etmiş mavi renkli boncuklardan birinin uzunluğu üç birim. üç çarpı iki x artı dört tane uzunluk kimde? Mavide. Şimdi mavi boncuklar var ama bakın aralık olarak aralıklar beşer santim. Şimdi bakın üç tane mavi boncuk var. Bunun aralığını niteleyelim. Bakın üç tane mavi boncukta bir kaç tane aralık var? iki tane aralık var. O zaman şunu söyleyebilirim ben. Kaç tane mavi boncuk varsa bir eksiği kadar aralık vardır dersiniz. Yani ifade olarak beş santimetrelik beş birimlik aralık var. iki x artı dört tane boncuk varsa o zaman bunun bir eksiğinden iki x artı üç tane aralık vardır derim. Değerim kime eşit? iki x kare artı on dokuz tüm kolyenin uzunluğu. Bak şimdi şunu toparladım. altı x artı on iki artı on x artı on beş ifadesi değer olarak iki x kare artı ne geldi? on dokuz. Toparlıyorum. on x on altı x sağ tarafa aldım. iki x kare eksi on altı x. Toparlıyorum. İfade olarak on dokuz, on iki ile on beşi topladım. yirmi yedi. O zaman ifade olarak ne geldi burada? Şurası ne oldu? iki x kare artı on dokuz x'miş arkadaşlar. Şurası artı yirmi yedi, e, artı on dokuzu da sol tarafa ne olarak aldım? Eksi on dokuz olarak mı aldım? Şurası altı x artı on iki, on x artı on beş, iki x kare artı on dokuz x. Şu ifadeyi sağ tarafa alıyorum o zaman. iki x kare kalsın burada. on x, on altı x daha. Direkt, e, on altı x sağ tarafa aldım. üç x mi kaldı? Direkt artı on dokuz x'i yazdım. Artı yirmi yediyi de sol tarafa eksi yirmi yedi olarak yazdım. Değer sıfır. Biraz bocaladık ama sıkıntı yok. iki x kare eksi on altı x ile on dokuzu topladım. Artı üç x eksi yirmi yedi değer olarak kime eşit oldu? sıfıra. O zaman ifadeyi şöyle açalım. iki x'e x olarak yazdım. Direkt şurayı eksi dokuza üç olarak yazdım. X buradan ne gelecek? İfade olarak şurası eksi üç, şurası artı dokuz olacak arkadaşlar. Çünkü dokuz x eksi altı x'ten üç x gelmesi gerekiyor çapraz çarptığımızda. X bir üç olur. X bir ne olur? Eksi dokuz bölü iki olur. Şimdi bize göre kaç tane mavi boncuk vardır diye soruyor. Mavi boncuk sayımız iki x artı dörttü. X zaten direkt adet eksi olmaz. X'imizi kaç bulduk? üç bulduk. O zaman iki x artı dört için iki çarpı üç artı dörtten altı artı dörtten on tane neyimiz vardır? Mavi boncuğumuz vardır diyebiliriz beşinci sorumuzda. Altıncı sorumuza geldim. Direkt mutlak değer x mutlak değer y'ye eşitse y kare artı on iki x ifadesinin çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Şimdi bakın mutlak değer ifadelerinde direkt mutlak değer x mutlak değer y'ye eşitse ifadelerden birisini normal sayı, diğerini mutlak değer olarak düşünebilirsiniz. Yani ben y mutlak değer x olarak düşünürsem y değerim o zaman mutlak değer x'te ya x eşittir ya da eksi x eşittir şeklinde yorumlayabilirim. O zaman y'yi bir x'e bir de eksi x'e eşitliyorum. Yani x kare artı on iki x bir x eşit olsun. Bir de x kare artı on iki x neye eşit olsun? Eksi x eşit olsun. X'i sola aldım. X kare artı on bir x ifade olarak sıfırdır. X'i sola aldım. X kare artı on üç x değer olarak ne oldu? sıfır. İfadeyi x parantezine aldım. X artı on bir sıfırsa x'im ya sıfırdır ya da değer olarak nedir? Eksi on birdir. İkinci ifademe geliyorum. X parantezine aldım ifadeyi. X artı on üç değer olarak sıfırsa x'im ya sıfırdır ya da eksi on üçtür. Şimdi çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor. Eksi on üç var, eksi on bir var ve değer olarak neyimiz var? Sıfırımız var. Dolayısıyla çözüm kümemiz kaç elemanlıdır? üç elemanlıdır yorumunu yapabiliriz altıncı sorumuzda.
Yedinci sorumuza baktım. Direkt denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x birin karesi eksi x bir artı beş artı eksi iki x birin karesi artı iki x bir ifadesi yazılmış. Bak şimdi şuraya kökleri bir sağlatayım önce. X birin karesi, bakın şuradaki ifade geliyor sanki. Eksi x bir eksi dört sıfırsa eksi dördü sağ aldım. X birin karesi eksi x bir değer olarak dört geldi. Yine ifade olarak hemen şuraya yazalım. Bakın kök içinde şu ifade dörtmüş. dört artı beş geldi. Kapattım kökü. Şu ifadeyi eksi iki parantezine alıyorum. X birin karesi eksi direkt x bir olarak yazdım. Peki burası yine kime eşitti? dörde mi eşitti? Hemen o zaman ifade kök dokuz eksi iki çarpı ne geldi? dört. Kök dokuz üçtür. iki ile dördü çarptım. Eksi sekiz. Buradan üç eksi sekizden eksi beş olarak ifademizin değerini D şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyoruz. Sekizinci sorumuza geldim. İfadesi diyor ikinci dereceden bir px polinomu her x reel sayısı için px büyük eşit sıfır. Yani daima neyi sağlıyor bize? Pozitiflik şartını sağlıyor. Yani daima pozitiflikte sıfır ve sıfırdan büyük sayıları sağlıyor daha doğrusu. İfade olarak direkt delta küçük eşit nedir? Sıfırdır. A'mız büyüktür sıfırdır yorumunu yapabiliriz. Şimdi bu durumda ifade ikinci dereceden bir ifade olduğu için direkt parabolik bir ifadedir yorumunu ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. O zaman ifade direkt p eksi iki sıfırsa ifadeyi çift katlı kök olarak ne yapabilirsiniz? Niteleyebilirsiniz. Yani px'i ben şöyle yazabilirim. Kök eksi iki ise zıt işaretli olarak yazıyorum. A çarpı x artı ikinin karesidir şeklinde niteleyebiliriz. Peki buna göre ifadeyi yazdığımızda ne diyeceğiz? Hatta şunu şöyle parabolik olarak da ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Şuradan ifadeyi eksi iki noktasında keser ve P bir değeri de dokuzmuş. X gördüğümüz yere bir yazdığımızda y değerimiz de ne olurmuş? dokuz olurmuş da diyebiliriz. Peki biz A'yı nasıl buluruz? A'nın bir olduğu değerde y değeri dokuzmuş. O zaman P X gördüğüm yere biri yazdım. A çarpı bir artı ikinin neyi geldi? Karesi geldi. P bir dokuzmuş. Direkt A çarpı ne geldi? dokuz geldi. A'yı da ne buldum? bir. O zaman artık P X'i oluşturabilirim. P X polinomu neymiş? Direkt değer olarak bir çarpı x artı ikinin neymiş? Karesiymiş diyebiliriz. Direkt ifade olarak kimi soruyor bize? üçü soruyor. Yazdım üçü. P üç dedim. bir çarpı üç artı ikiden direkt beşin karesinden ne gelecek? İfademiz yirmi beş olarak E şıkkında karşımıza çıkacak diyorum sekizinci sorumuzda.
Dokuzuncu sorumuza geldim. Birbirinden güzel sorular. C bir gerçek sayıdır. Denkleminin sabit terimi denklemin diskriminantına eşittir. Yani P sıfır direkt değer olarak kime eşitmiş? Delta'ya eşitmiş. P sıfıra bakıyorum. P sıfırım direkt değer olarak nedir? sıfır yazdım, sıfır yazdım, C geldi. P sıfır direkt değer olarak C'ymiş. Peki delta neydi delta? Delta ifademiz B kare eksi dört tane A C'ye eşitti. Peki bu ifadede B'nin karesini yazıyorum. B'ye baktım üç, üçün karesi eksi dört tane A değerim iki, C değerim de nedir? C'dir. O zaman direkt C değerimiz yani P sıfırımız delta eşitmiş. dokuz eksi sekiz tane ne geldi? C mi geldi? Aldım sol tarafa. dokuz C eşittir dokuz ise C'yi ne buldum? bir olarak buldum. O zaman benim denklemim neymiş? iki x kare artı üç x artı bir eşittir sıfırmış. Buna göre bu denklemin kökler çarpımını soruyor. x bir çarpı x iki neydi? C bölü A idi. Dolayısıyla C'mize baktım bir, A'mıza baktım iki. Değerimizin kökler çarpımı ne eşitmiş? Direkt bir bölü iki eşitmiş diyebiliriz dokuzuncu sorumuzda. onuncu sorumuza geldim. A ve B birer reel sayı olmak üzere x kare eksi x artı a ifadesini denkleminin çözüm kümesi A ve x kare artı iki x artı b sıfır ifadesinin çözüm kümesi B'dir. A birleşim B eksi üç, eksi bir, bir ve iki elemanlarından oluşmaktaymış. Buna göre ifadede A artı B değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi bak, önce A'yı yazıyorum. A'nın kökler toplamını yazalım. x bir artı x iki eksi B bölü A olarak niteledim. Eksi B, eksi x'in başında eksi bir var. Eksi parantezinde eksi bir bölü birden ne geldi? bir. Şimdi köklerinin toplamı bir olan iki sayı. Bakın bu sayıları topladığımızda sadece bir eden direkt eksi bir ile ikidir. O zaman x bir değer olarak eksi birdir. x iki de değer olarak ikidir yorumunu yapabilirim. Bakın bu sadece birinci öncül için. İkinci öncül için de sağlamalı. Buna geldim B kümesine. B kümesinin yine kökler toplamı x bir artı x iki eksi B bölü A'dan bakın eksi parantezinde artı iki bölü birden ne geldi? Eksi iki. Bakın geriye kalan köklerde eksi ikiyi sağlamalı. Bakın köklere baktığımızda direkt x biri değer olarak eksi üç, x ikiyi de direkt değer olarak bir olarak alırsanız toplarsanız yine eksi ikiyi verir size.
Şimdi bunları yazdıktan sonra köklerini yaptık? Doğru bir şekilde bulduk. O zaman şuradaki A artı B değeri soruluyor bana. A dediğimiz ifade birinci denklemde A bölü birden x bir çarpı neyi ifade eder? X iki. Yani birinci denklemin neyini çarpacağım? Köklerini çarpacağım. Eksi bir ile ikiyi çarptım. Ne geldi? Eksi iki. Yine B değerine geliyorum. B bölü bir de bakın şuradaki B'yi kime böldüm? bire böldüm. B bölü bir de yine nedir? Kökler çarpımıdır. Köklerim ne bu sefer? Eksi üç ile bir. O da ne geldi? Eksi üç olarak ifademizi ne yaptık? Niteledik. Buna göre diyor ifadedeki A artı B değeri kaçtır diye sormuş. A'mız eksi iki. B'miz de değer olarak nedir? Eksi üçtür. İkisinin toplamsal değeri ne eşittir? Direkt eksi beş eşittir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebilirsiniz. Direkt onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. Şekilde verilen çok güzel bir sarı lacivert Fenerbahçeli bir terazi. Verilen terazide bulunan ürün miktarı kilogram cinsi ile ikinci kaptaki ürün miktarı kilogram cinsinden x kare eksi dört x artı üç denkleminin kökleridir. Bak şimdi çözelim. X kare eksi dört x artı üç denkleminin ne yapıyorum? Köklerini buluyorum. Eksi üçe eksi bir olarak alsam x'e x, x eksi bir ve x eksi üç olarak ifadeyi ne yaptım? Yazdım. Buna göre diyor terazinin dengede durması için. Bak şimdi x eksi bir kilogramlık terazi daha ağırdır. Yani solda x eksi bir var. Sağda ne var? X eksi üç kilogramlık bir ağırlık var. Yani hafif olan yukarıda, ağır olan aşağıda. Buna göre terazinin dengede durması için birinci kaptan ikinci kaba kaç kilogram ürün konulmalıdır diye sormuş. Şimdi bak x eksi birden o zaman k kilogramlık bir ürünü çıkarayım. Eşittir diyorum. X eksi üç kilogramlık kaba eklediğimizde denge oluşsun. Yani iki durumunda birbirine ne olduğu, eşit olduğu durumu niteleyelim. Buradan nelerimiz gitti? X'lerimiz gitti. Eksi bir eksi k değer olarak eksi üç artı neye eşit oldu? K'ya. K'yı sağa, eksi üçü ne yaptım? Sola aldım. Ne geldi? üç eksi bir geldi. Buradan k artı k olarak niteledim. Direkt iki eşittir iki k ise her tarafı ikiye böldüğümüzde K'yı bir kilogram olarak ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Yani birinci kaptan ikinci kaba bir kilogramlık ürün eklenirse direkt terazimiz nerede kalır? Dengede kalır diyorum. Cevabımız bir olarak C şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum. Bir sonraki test beşin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.